Yabancı uyruklu bir kişi lastik tamircisinde üzerinde Atatürk resmi olan bir etiketi alıp yere atmıştı. Bir çalışan tepki gösterdi ve o provokatörün üzerine atladı. Provokatör gencin elinden kurtuldu. Ama polisten kaçamadı. Yaptığı yanına kar kalmayan o kişi tutuklandı ve cezaevinin yolunu tuttu.
Atatürk'e hakaret etmişti, yaptığı yanına kar kalmadı. Onu kovalayan gencin elinden kurtulmuştu ama polisten kaçamadı. Karakoldaki hali ise kameraya böyle yansıdı. Olay Antalya'da gerçekleşti. Lastik tamircisine gelen yabancı uyruklu kişi üzerinde Atatürk görseli olan etiketi hedef aldı.
Atatürk sticker'ına bir müdahalede bulunan kopardı.
Etiketi yere atan provokatör üzerine basınca tamirci Mehmetcan Sevinç bu harekete kayıtsız kalmadı ve o kişinin üzerine atladı. Kaçınca da peşine düşüp kovaladı.
Biz de dayanamadık. Masanın üstüne atlayarak müdahale ettim.
Sevinç o kişiyi yakaladı ama çevredekiler araya girince provokatör kaçmayı başardı.
Kaçtı. Sonra dışarıda yakaladım. Dışarıda müdahale etmeye devam ettim.
O provokatör Sevinç'in elinden kurtuldu kurtulmasına fakat polisten kaçamadı. Yakalandı, gözaltına alındı. Karakoldaki hali ise objektife böyle yansıdı. Yabancı uyruklu provokatör çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.